Arkadaşlar, bu benim üçüncü videom. Bir gecede iki tane video çekiyorum. Diğeri de makyaj çantamda ne vardı? İşte benim böyle bir makyaj çantam var. One Direction'dan. Şöyle bir açayım bunu. İçinde aslında bu dışarı çıkarken kullandığım bir makyaj çantası. Normalde evde yapıyorum makyajımı, böyle çıkıyorum. Böyle Flormar'ın Celestials Excellence bir tane rimeli var. Şöyle. Çok güzel bir rimel. Severek kullanıyorum yani. Herkese de ben öneriyorum. Sonra böyle bir ruj var. Yani lip gloss ama böyle almıştım ben. Kırtasiyeden. Sonra L'Oreal'in bir lip balm var. Avon Sporting maskara. Bir rimel. Kız geçiyorum çünkü video kalitesi böyle biraz düşük. Fazla çekmiyor. Rhapsody Sheen Lip Gloss. Bunu yeni aldım. Alışveriş videomda görebilirsiniz. Şöyle. Çok güzel. Çilek kokuyor. Evet. Ondan sonra şöyle bir L'Oreal'in portakallı bir lip balmı var. Göz kalemi açacağım. Ve küçük kalan bir göz kalemi. Şu ön kısmında ise benim ilk yardım çantam var. İlaç çantam var. Şöyle ilaçlarım falan var. Bu da gerçekten bir kısa oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoma göre, yani bir dahaki videoma kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar.